Uf. <laughs> Bu ne oğlum? Şu sondaki o ne oğlum? O ne? Arkadaşlar selam. Bugün Ankara'ya geldik Can'la birlikte. Can da burada. Taylan'ın yanına geldik. Taylan da burada. Taylan bizi Ankara'ya gezdirecek. İlk spot olarak şöyle bir yere geldik. Burası Burak abinin videolarından da <laughs> görmüşsünüzdür muhtemelen. Bayağı uzun bir merdiven. Şimdi ilk buradan başlayacağız. Bisikletler de burada. Bu da Taylan'ın yeni sender'i. Burada benim Santa var. Burada da Can'ın emekleri var. Şimdi buradan başlayalım bakalım nasıl olacak. Hadi gidelim. Bas Taylan.
Let's go.
Evet şimdi 3,5 saat bir spotta takıldıktan sonra çiğ köfte yemeye gidiyoruz. <laughs> Hop hop. Yo.
Parkın içinden giren dümdüz.
Onlar korkuyor. Şüphesiz yok da. Hem buraya zarar hem bu şey yapıyorsunuz. Lütfen düz yolda gidin. Burası daha mı heyecanlı oluyor?
Öyle vallahi biraz.
Oradan gidin, bak orada da merdiven var.
Tam başka spot var, hadi gidelim.
Ha, çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yo bu ara... Ha evet o merdiven.
Noktası olarak.
Hep Burak abi kırmış merdivenleri, bize suç atıyor.
Ya Burak abi.
<laughs> Sol mu?
Burak abi hepsini kırmışsın, biz de atmıyoruz ya. Bak buraya koyacağım.
Yo, adada mahsur kalanlar.
Boş ver, bende var, veririm. Gerçi emin değilim var mı.
Yok, bende varmış ya.
Boş ver ya o zaman.
O zaman.
Haydi.
Gece parkura girip karanlığa kalmak. Sıfır ışık, nasıl gideceğiz bilmiyoruz.
Ben yapamadım.
Oo.
Süper.
Güzel topladım.
Üçüncüyü bile atacaktım sanki. <laughs> Arabaya dikkat.
Bu ne oğlum? <laughs> Oğlum hepsini zıp zıp yaptım. <laughs> Taylan helal lan. <laughs> Oo.
Buradan gidiliyor mu? Değil mi?
Ben buradan iniyorum abi. Basamaktan iniyorum. Çok iyi lan. Ha.
Of. <laughs>
Karşıya karşı. Karşıya.
Buna da. Oha, çok zormuş lan bura. Oğlum çok zor lan. Evet, şimdi eve dönüyoruz. Yağmur basmak üzere. Umarım yağmura yakalanmayız. Hiç hoş olmaz. Vadideyiz. Burada da bayağı güzel merdivenler var. Siz de gördünüz zaten. Ne bu? Sağdan gidiyoruz. Burası ne? Sanırım prop. Oh! <laughs> Evet arkadaşlar, son güne geldik. Evden çıkıyoruz, saat 9.
Yo, let's go. Saat 12 kardeşim, yalan söyleme videoya.
Kardeşim kaç saattir seni bekliyoruz.
Ah.
Ah, ne oldu? Ne oldu kardeşim? <laughs> Bugün nereye gideceğiz?
Bugün arkadaşlar Burak Uzun'la süreceğiz.
Yok, nereye gideceğiz?
Çok heyecanlıyız. Keçiören.
Keçiören miydi gideceğimiz yer?
Evet, Keçiören yavrum, Keçiören.
Evet, bugün Keçiören'e gideceğiz. 2-3 saat takıldıktan sonra Burak abiler de bize katılacak. Güzel, heyecanlı bir gün.
Çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk kez Burak abiyle süreceğim.
Ben de aynı şekilde.
Gerçekten.
Hadi bakalım.
Ama dedim ki bize bildiğin yönü.
<laughs>
Bilmiyorum, ben duramadım, buraya geldim.
Efe, burada Pocket 3 ile suspension çalışmayı alırız.
Ah. Bir şey söyleyeceğim. Çok korkunç yukarıdan bakınca.
<laughs> Oğlum aynen. <laughs>
Şunu şöyle yapalım.
Bir arabaya.
Şu an değil.
Selleyi koyalım.
Kaç bisiklet var? 3. 6 bisiklet soktuk ve 6 kişi de şimdi bineceğiz bile bunun üstüne.
Yan koy yan.
6 kişi çerez ya bu da. Ben bir kişiyi kucağıma alırım artık.
Oğlum gelmiyor. <laughs>
Hassasiyeti diyorsun değil mi?
Evet oğlum, inanılmaz iyi. Bak.
Çok iyi. Bak bak.
Adamsın.
Adam.
Ne kullanacağını biliyor. Arkası çok güzel.
Bir şey diyeceğim, 80 Bayağı iyi. Farklı var.
Oha! <laughs> Az önce inerken şu aradaki setleri hopla bağlamak için frene basmadım hiç. Bisiklet durmadı, yetmedi. Bu sefer biraz daha hızı stabil tutup şurada falan frenlemeye başlayıp aşağıya hiç durmadan girmeyi deneyeceğim. O şekilde daha akıcı olacağını düşünüyorum ama az önceki <laughs> hızı muazzamdı.
Burası ne kadar güzel bir park ya.
Hiç inmedim.
Güzel abi, fena değil. Yani şuraya döndükten sonrası güzel.
Şu araba dersi hala çıkmamış.
Abi siz inin de ben tekrar buraya çıkmak istiyorum.
Ben burayı hızlı inmem.
Değil ya.
Ben de.
Ben ineceğim farklı bir yer olduğu için.
Arabalar burada ya.
Seni sevdiğim için.
Domino. Domino taşı.
Kral yenisini alayım sana, onu bırak. Anladın mı? Öyle söyleyeyim.
Kanka Burak
takas mı deniyorsun?
Evet.
Ha.
Burak.
<laughs> Az önce benim oyun siliklerimi de esti.
Demin elinde hiçbir şey yoktu ya, şimdi takaslı bir malzeme lazım.
Ticaret adamı abi.
Buyur amca. Kusura bak.
Biz gidiyoruz. Bir şey diyor musun?
Yok abi. Paylaşacak mısın?
Yani bilmiyorum.
Abi bizi de çeksene.
Çekil.
Görüşürüz.
Her yeri çekiyor.
Merhaba.
Mahallenin gençleri
Alıyoruz.
Taylan gir.
Bekle ya, ben sonra gireceğim, gel.
Oha. <laughs> Şu sondaki o ne oğlum? O ne?
Nips işini yaptı.
Ne yaptın?
Kalka gelmiş.
Ondan?
Oğlum.
Kask var bende.
Nips çöp. Şunlar koptu. Koptu mu? Şeye takıldı. Abi ya zaten çocuklar da senin önünden önüme girdi, peşinden gelemedi.
Devam devam. Abi girseydin neyse, tamam ben giriyorum. Aa bu ne? Bu ne? <laughs> Çok kötü.
Böbreğimi mi satsam, kredi mi çeksem, downhill almam lazım.
Lan!
Taylan'ın maşa çok iyi çalışıyor.
Aynen en karşı.
Bu tak tak nerede?
Bura.
Tak sol tarafta.
Direkt bura. Buraya değil, buraya değil. Düz.
Oha.
Eğim güzel ama değil mi?
Ben beklediğimden az, bu kadar az eğimde nasıl o kadar uçtun abi? <laughs>
Kanka öküz gibi hızlanıyorum ama.
Her türlü gelir buzda. Uf. <laughs> Var ya tertemiz.
Oo. <laughs> Lan yamuldu. Uhu. Yo. Ankara biter. Şimdi yemeğe geldik.
Ha, benim kameram cebimde.